Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte özel teklif alacağız Kafa Topu 2'de. Yani bedava. Eğer bu video 10 like gelirse nasıl bedava şekilde aldığımı göstereceğim. Yani 2 liralık teklif alacağım bedavaya. Çünkü 4 liralık 6 liralık almayı düşünüyorum da 6 liralık bayağı beklemek gerekiyor. Ben şu an 2 lira yetiyor bana. Yani bu tuşa bastığımı alacağım. Ama göstermeyeceğim. 10 like gelirse nasıl aldığımı göstereceğim. O yüzden 10 like alın. Ben hemen teklif alıp geliyorum. Ve arkadaşlar satın alındı. Ver lan. Ver oğlum bak. Ha, okey. Efsanevi paket geldi. Kayboldu değil de uzay askeri. Uzay askeri ver. Uzay askeri açıldı be. Lan. Uzay askeri açıldı. Hayırlı uğurlu olsun vatana. Başka açılabilecek bir efsanevi yok galiba. Ama şu efsanevi paketi açacağım ben. Tren geldi. İyi siren güzeldir. Kabile şefi, gözcü, gladyatör falan filan. Okey. Mik. Mük. Ender paketimizi de açalım. 2 liraya bence değer bu. Yani bence bir an önce like atın da size de göstereyim. Hadi. Hadi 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 hadi. Go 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 go. Süvari. Hadi go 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 go. Ama daha yani kostüm paketi açacağım daha. Ama biraz hızlı aga. Daha kostüm paketi var. Hadi go go. Buz kramponu tamamlandı. Bayağı mük oldu. Beni sökmedi sanki biraz. Şunu da alsam mı etkinlik aksesuarını? Alsam mı acaba? Neyse ben karakterlere bir bakayım. Eğer beni sökmezse alacağım. Okey, anladık ya. Bu telefonu da hesaba yeni geçiş yaptım. Şehzade kramponu ve uzay askerimiz, yani sirene falan filan. Hangisi daha iyi sizce? Siren mi bu mu? Sanki bu biraz daha iyi gibime geldi benim ya.
Sirenin boyutu çok küçük. Aynılar ya hemen hemen. Güç 27 virgül güç. Siren bir tık daha iyiymiş. Ama uzay askerini de alacağım. Aldım bir hatta. Bunun zıplaması az sanki. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kadar yeterli bence. E-postadan mesaj geldi, bakayım. Evet arkadaşlar, maç atacağım. Ondan sonra maçın oyuncusuna gireceğim. Okey, tamam, anladık ya. Anladık. Ya da daha yeni hesap kurmanda işte kötü yanları da var. Tamam anladım, üçüncüyüm. Tamam anladım ya, üçüncüyüm işte. O birinciliğe kasmak bayağı zor olacak da. Şehzade tırpanını almam da, yani alırım da. Ama bayağı bir like gelmesi lazım. 15 like gelmesi lazım. Çünkü onu parayla alacağım. O yüzden okey, bir de hemen bol şanslar diyelim abi. Ha. Hey, lan ben ne yaptım? Senin yerini değiştireyim derken yanlışlıkla şey yapıyorum ya. Hadi. Lan lan. Ha, oyun başlamış. Okey. Şakalara bayağı basit. Uzay askerinin ama tipi güzel.
Kim telefon almıyorsun?
Erkan gıcırtı sesleri geliyordur büyük ihtimalle de. Keşke buz kale kullansam daha iyi olurdu. Jaguar'a kolay lokma zaten. Lan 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 lan. Gol olmasın. Ah, gol değil. Gol değil. Bum. Bum. Gol değil. Okey. Bum. Oha lan. O kadar klon toptan nasıl gol attım? Bum. Klon kaleci bence güzel güzel bir, artık Brawl Stars'ta yıldız gücü diyorum da süper güç deniliyor galiba. Kafa topu 2'de. Süper güç, güzel bir süper güç değil. Ama yani gücü bilmem de şekil efsane ya.
Şekil baya güzel. Yani inşallah para bu kadar para değil de şey yaptığıma Google Play aldığımda değer ya. Çünkü o kadar emeğim var yani. Ben bu teklifi almak için bir 20 gün 15 gün falan bekledim. Yani bari onu söyleyeyim. 15-20 gün. Evet arkadaşlar, en sevmediğim yanı reklamları <laughs> bu oyununda. Çok fazla reklam var. Yani Gol sepetinde neler varmış bugün. Bakacağım. 5 elmas falan filan falan filan. Okey. Kanka bana böyle teklifler gelmeyin. Bir video izledim ben az önce. Neyse. Maçın oyuncusuna girelim hemen. Uf, tamam biliyoruz işte ya. Mük başladım. Öyle bir mük başladım ki arkadaşlar anlatamam. Lan ikinci adımdan GG olmak nedir oğlum? Ha, ilkinden GG olsaydım. Bak. Bak çıkarma aga. Ne geldi? Korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok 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 çok. Okey. Yani buradan güzel bir şey gelsin. Güzel bir şey gelsin aga ya. Şu ödülleri toplayayım ben. Tekrar girelim çünkü 4 elmas da geldi. Bayağı maliyetli bir video oldu. Yani bayağı emek verilen bir video. Hadi anladım anladım. Alturko falan geldi. Okey. Tekrar maçın oyuncusuna gireceğim şimdi. <laughs> Niye ben? YouTube kapansın mı? Kapanmasın mı? Ortada kaldım ben. Bir yanım kapansın diyor, bir yanım kapanmasın diyor. Şunu seçtim. Okey. Bunu seçtim. Okey. Oo, şunu seçtim. Hay ananı babanın bacını düşman. Neyse arkadaşlar, bir maç daha açacağım ben. Maçlara doyamadım. Gaga şehzade tırpanını almaya gerek yok. Oo, bayağı büyük teklifmiş bu. Bayağı büyük bir teklifmiş.
Yani burada Allah aşkına aga şuna baksanıza ya. Lan elmaslara girsene. Market bayağı baklı bir market. Evet arkadaşlar, baklı marketi bayağı uzun bir süreler sonunda çözebildim. Ben şimdi süper güçlerimi yenileyeceğim. Büyük top. Yani başka koyulabilecek süper güçler yoktu. Ha, görünmezlik olabilir. Görünmezliği aldım. Yükselt. Okey, yüksel yüksel aga, sen çabuk yüksel ya. Uzun zamandır yükseltmiyorum da. 936 940, hadi yükselttim. Kafa Topu 2 güzel oyun ya. Eskiden hesabım var ya Kafa Topu 2'de. Sonra oyunu bıraktım falan derken. Kaçıncı level olduk? 17. seviye olduk. Okey. Gol sepetini de açarsam güzel olacak. Uçan ayakkabı falan filan. Vahşi kutup. Oo. Yarasa maskesi şekilli şukulu bir şeye benziyormuş. Tamam. Görünmezliği şimdi buz kalenin yerine koyuyorum. Bu kadar yeter. Hemen şimdi bundan etkinlik karakterini biliyoruz ya. Ya da öyle yapacağım. Şöyle yapsam mı acaba? Kariyerde mi acaba? De kariyerde de bilet yok. Ben bir tane bilet alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 saniyelik bir reklam geldi. Yani 5 saniyelik reklamdan bir şey olmaz bir bilet için. Hemen uzay askeriyle maç atalım. Bana rakip bulamayınız mı? Sinan. Benim eski... Hani eskiden böyleydim. Ben de hiçlik kuyruğunu bu sabah açtım. Ama uzay askerinin de boyutu çok büyük. Zaten önemli olan boyut. Yani kaleyi kaplaması önemli. De, bu map çok güzel değil gibime geldi ya. Kaleler falan. Lan. Bak işte. Sirenin şutu güzel de. İşte. Hadi vur. Okey. Seni bayıltayım ben, ne olur ne olmaz. Bayılt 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 bayılt. Okey. Oyunun sesinden benim sesim anlaşılmıyor. O yüzden oyunun sesini kapattım.
Hadi. Güç kullansam mı bir tane acaba? Hop. Hop. Onu da kullanayım. Selamünaleyküm. Okey. Sen görünmezlik biraz da gibime geldi. Neyse. Şu siren zaten küçük lokma. Kesin baştan çıkacak. Çünkü kazanma ihtimali yok. Hadi oğlum ya. Sen de gel. Bak boş boşuna zaman kaybı işte. Ha. Hadi hadi hadi. Uzay askeri de şapka takamıyor. Siren de şapka takamıyor. O biraz kötü bir şey. Gerçi uzay askerinin boyutu büyük. Ya bana öğren de gel diyor ya. Bir de öğren de gel diyor. Tamam. Videoyu burada kapatmayı düşünüyorum da. Ama top sepetini dolduracağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Hadi. Ya top sepetini doldurmama gerek yok. 1040 XP istiyormuş. Vay be. Neyse, mekanik harcıdan da aldık iki tane. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Artık yani bir abone olup like atarsanız. Çünkü o kadar bak göstereceğim sizlere. Atarsanız sevinirim. Uzun lafın kısası. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar.